Herkese merhaba arkadaşlar. Kamera düştü. Herkese merhaba arkadaşlar.
Asla.
Ben Baran.
Babara.
Hayır, ben Baran, sen Karya.
Dara.
Bak. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Baran.
Babara.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Baran.
Bakaya.
Evet, nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Dediğim gibi önceden çekmiştim. Bir gün önceden çekiyorum. Erkene sıkıştırayım diye. bir Eylül'de kardeşimle efsane bir video gelecek demiştim. Yalnız bir Eylül'de müsait olmadığımız için bugün videoyu atmak zorunda kaldım. Zaten bugün çekiyoruz. Çektiğim gün atıyorum ben videoları. Aşağıdan kanala abone olsunlar mı Karya? Like atsınlar mı? Evet arkadaşlar, duydunuz.
La.
Şey dedim, like atın de.
Alakası.
Hayır, I like atın değil, like atın.
Lakası.
Abone ol de. Abone olsunlar mı? Tamam arkadaşlar. O zaman fazla olmadan hemen videomuza geçelim.
Anne.
Evet arkadaşlar, korku oyunu oynuyoruz bu arada. Daha iyi gelmesin ya.
Ya. Öyle. Ne oluyor?
Aha Karya e. Oha.
Ne oluyor? Sen? Aa, kapı açık.
Eski bir, burası eski bir hastane. Ama korkunç.
Aa, kapı açıldı. Aa, burası.
İçeri girelim mi?
Bilelim. Arkadaşlar kötü oyunu oynuyoruz.
Korkuyor musun?
Bakmıyorum. Çocuklar nerede?
Ben.
Çocuklar.
Onlar kaçmış.
Bence ev, evleri gitmiş. Işıkları doldu. Işıklar, ışıklar kapattı.
Evet, sanırım artık geri dönüş yok. Duydun mu?
Dıdı.
Ama gülme, sen gülüyorsun. Bak, gülmek yok. Gülmek yasak, tamam mı?
Tamam.
Ben korktum şimdi var ya.
Korktum.
Sen korktun mu Karya?
Evet bak ondan sesi.
Evet, onun sesi mi?
Evet. Anneler
Sus, sus, sus. Bak sesi bir açalım. Bak.
ayak izleri.
Aa, evet bak not var. Diyor ki
Onlar
bilmiyorum.
silermedi. Biraz.
Bir şey yok. Bir de bu tarafa açalım.
Bir not var.
Yok olduk. Evet. Odalar yok.
Korkuyor musun? Aha anahtarı bulduk bak.
Arkadaşlar burada. Burada.
Yeah.
Bu kim? Elsa.
Ah bacağımı vurdum.
Elsa. Bakalım.
Neyse anahtarı buldum. Allah o neydi?
Bir şey buldu. Aa, değil mi? Kız çıktı. Bu ne? Işık.
Evet evet.
Işıkladı mı?
Evet de ayağa kalkma.
Işık burada. Kapı açıldı.
Tahta nerede ya?
Tahtayı bakalım.
Aha tahta tahta bulduk bak.
Bunlar tahta değil mi?
Tahta tahta.
Bakayım. Aa.
Karı sen korkmuyor musun?
Korktu.
Karı ben çok korktum.
Ben de. Arkamızda der misin? Neyse tahtaya bakalım. Tahtaya takalım. Tahtaya taktı. Aa orada da tak. Küçük. Arkamızda der misin? Bak.
What the fuck?
Bu kim? Bu kim abi?
Bilmiyorum.
Kız. Kırmızı ışık.
Evet kırmızı ışıklı. Bak.
Yeşil ışık.
Evet karı.
Kapı açık. Uzandı mı?
Aşağı düştük.
Neredeyiz?
Aşağı düştük.
Nasıl? Şu anda?
Bilmiyorum. Koruyor. Çok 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 güzel oyun değil mi?
Evet. Başka oyun oynayalım. Baş.
Tamam bekle başka oyun. Arkadaşlar eğer like atarsa seninle başka oyun oynayacağız. Aha.
Sesi dedi. Oda.
Diyor ki okuyalım. Bir şey yazıyor. Kaç diyor. Niye kaçsın oğlum, o bizi kovalıyor.
Ah. Ah burası da var. Hastanede işi var.
Diyor ki portal alabilir miyim?
Kız.
Burası ne? Kar yok.
Kapı.
Hastanede bunun ne işi var?
Tepes. Tepes.
Kilitli. Bu kareler resim. Bak orada resimleri burası.
Ah. Bizleri kaybettik.
Burası bizim geldiğimiz yer. Burada yoktur.
Nerede?
Açılıyor mu?
Açamıyor.
Ama bunun açılması lazım. Burada olabilir.
Evet.
Oralarda da değil.
Yok.
Oralarda yok.
Acaba ben de üzüldüm ya. Ah! Aha buldum.
Yok. Bu önceki resim, bu başka resim.
Aa biz buraya koyduk.
Burada mıdır ya?
Ah.
Burada bir çekmece mekmece var mı acaba? Burada olabilir mi?
Aa ay.
Ezan okunuyor. Ee, bak nerede olabilir sence Karya?
Ben.
Aa, bak burada bir şeyler bunlar açılıyor mu bu? Aa.
Hadi oraya mı koyayım? Oraya koyalım ben.
Ama bak bu daha koyulmuyor. Bak gördün mü? Bir kere koydum. Bak. Ma Melor. Melori. Melori, Melori. İsmi Melori.
Bana ne?
Evet Melori.
Evet.
Ama bulamıyoruz.
Nerede? Nerede? Nerede?
Kapıların
Kapla.
kapının arkası. Böyle kapıların falan arkasında olabilir mi acaba? Yok.
Nerede?
Bulmamız lazım. Neredesin?
Düş buraya mı? Aa oraya koydum. Tamam ben oyunu oynamayı istemiyorum.
Dur. Dur.
Nerelere aşağı oldu.
Ya bu bölümü geçemeyeceğiz. Biz bunun iki, biz senle ikinci bölüm çekelim. Sonra bir daha oynayalım. Olur mu?
Tamam.
Çünkü gel gel. Çünkü bak biz bu bölümü geçemiyoruz çünkü.
Bu, bu ışığı açacağım.
Hayır ışığı açma. Korkusu kaçıyor.
Orada açalım.
Işığı kapat.
Hayır yok.
Işığı kapat.
Ya orada kalsın.
Tamam gel otur. Neyse yapacak bir şey yok Karya. Çünkü bak biz buraya geçemiyoruz. Bulamadık çünkü. Aradık aradık.
Başka oyun oynarım.
Bekle.
Hepsi bu.
Evet biz buraya geçemiyoruz. O yüzden dolayı arkadaşlar kusura bakmayın. Gel gel. Kay böyle kay. Arkadaşlar kusura bakmayın. Biz, bu, biz bu bölümü geçemiyoruz. Yalandan şimdi videoyu durdurup internetten bakmaya da gerek yok.
Evet.
Ee, biz şey yapacağız şimdi. Ben bu birinci bölüm olacak. Eğer isterseniz ki yorumlarda belirtirseniz ikinci bölümü de çekeriz. Öyle yapalım. Yapacak bir şey yok. Bulamıyoruz çünkü. Evet arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olup like atarsanız çok mutlu etmiş olursunuz. Abone olsunlar mı?
Evet.
Like atsınlar mı?
Evet.
Arkadaşlar bu arada üç Eylül veya dört Eylül'de arkadaşlar gece üçte korku oyunu oynayacağız. Bunu istiyorsanız da yorumlarda belirtin. Video fikriniz varsa da yorumlarda belirtebilirsiniz. O zaman görüş. Ne yapıyorsun?
Telefon fenerini yakmış kardeşim.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, o zaman görüşmek üzere. El, el salla, el salla.